Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüleri görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.